Nasıl bir resim çizeceksin?
Açıkçası şu dönemde özellikle barajlar çok önemli. Ee, sular gitgide azalıyor ve ben açıkçası yani barajların kuruduğunu çizeceğim.
Amacımız hem öğrencilerimize su bilincini aşılamak, görsel olarak vatandaşları da bu bilince yönlendirmek.
Hem resmi kullanarak hem de öğrencilerimizi sevdiği bir alanda yarışmaya sokarak bilinçlendirmek çok iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Kirli bir su çizeceğim ve insanların mesela yüz ifadesi, kendilerinin yaptığı şeylerin yüz ifadesini merak ettiğim için.
Konu bakımından inceleyeceğiz, e, yaratıcılık bakımından inceleyeceğiz, ifade yeteneği bakımından inceleyeceğiz. Bir şartname düzenledik. Sonra da bir değerlendirmeye tutacağız ve ödüller vereceğiz bunlara.
Bir tane yol olacak, iki şerit. Sağ tarafında güzel orman, su, balıklar olacak. Diğer yanında da çöl, ölü hayvanlar, kurumuş ağaçlar.
Bir sürü su var her yerde ama insanlar onu çok harcayınca sonra su bitiyor.
Ortaokul öğrencilerine birinciye iki bin, ikinciye bin beş yüz ve üçüncüye de bin T L ödülümüz var. Lisede ise birinciye üç bin, ikinciye iki bin T L, üçüncüye de bin T L ödül vereceğiz.
Peki ne yapacaksın ödülü kazanırsan, onu merak ettim ben.
Ödülü kazanırsam şu anlık bir planım yok.
E, ben ormanları ağaçlandırmak istiyorum. Biz burada bol, yani suyu çok bol harcarken e, susuz insanlar var. Onlara ihtiyacı olan şeyleri göndermeyi düşünüyorum.
Posta yoluyla, elden ya da kargoyla bize iletebilirler. E, Son kabul tarihimiz beş Mart. Değerlendirme de yirmi iki Mart'ta açıklanacak sonuçları.